Yeni bir Sweet Bonanza oyunundan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, güzel bir kazancın ardından devam edeceğiz. Duramadım. Duramıyorum. Diyorum bu akşam Bonanza akıtacak arkadaşlar. Sağlam akıtacak. Biraz deneyelim bakalım ee, neler olacak. Kar mı yazacak, zarar mı yazacak? Yoksa bizi kaz gibi yolacak mı? Kurtları dembildi arkadaşlar. Oynamadan duramayacağım. Yine geçtim başına. Biraz da oynamak istiyorum. Şansımı biraz daha zorlamak istiyorum. Biraz şöyle farm yapalım bakalım. Biraz farm yapalım. Şöyle elli liradan bir farm oynayalım. Ama yapma. Dondurma ekranı. Şu kalplerde hala aklım var. Neden kasıyorsun böyle? Farmdan hiçbir şey vermiyor musun? Vermeyecek misin? Neden? Neden babuş? Oğlum niye donuyorsun ya? Hiçbir şey vermiyor. Şaka gibi. Karpuz gelir mi? Kalpler gelir mi? Yami yami. Yamini yerim. Oğlum. Devam et. Hadi babuş. Hiçbir şey vermedin. Çok güzel. Bak bu tertemiz oldu. Hadi. Tek tek atacağız. Hmm, vermiyorsun. yedi bin liralık bir kasa ile şöyle babuşlar bir oyunu bir test edelim. Deneyelim. Bakacağız. Akıt gelsin bonanza. Bol bol çarp bizi bonanza. Vakumla bizi bonanza. Hadi oğlum. Akıt gelsin bakalım. Ver yansın. Güzel ekranlar, güzel kazançlar, güzel çarpanlar bekliyoruz. Hadi oğlum buradan yürürsün sen. Çok güzel maviler gelir. Arkasına üzüm gelir mi? Geldi baba. Hadi oğlum ne vereceğim? Hiçbir şey. beş çarpan. Yani güzel bir çarpan atabilirdin aslında. Oğlum kalpler kıracağım sizi bu akşam. Bak kalbinizi fena kıracağım ama. Hadi oğlum akıt. Akıt biraz. Aç musluğun ucunu. Aç oğlum. Son spin. Bir uzatma bir kalp. Lan ne diyorsun ya? Şu kalpleri bir kırsaydık. Çok güzel şeyler olurdu. Kalpler sürekli altı. Sürekli altı. Dayanamıyorum. Şöyle altı yüzden bir yürüyelim bakalım baba. Hadi oğlum akıt gelsin. Şu kalpler var ya beni çıldırtıyor şu kalpler. Kalpler sürekli altı altı geliyor. Sürekli altı altı geliyor.
Kırar mıyız onları be? Kırar mıyız onları be? Elmalar. Çok bir çarpan oturursa buraya. Of, çok güzel bir çarpan atman lazım. At artık bir çarpan. Kalpler geldi. At artık bir çarpan. sekiz çarpan. Devam et, yürüt oğlum. Lan akıt gelsin, akıt gelsin. Çok güzel be. Kalpleri kıracağımı söyledim ama çarpan yetmedi. Çarpan zayıf geldi. Çarpan zayıf geldi. Çok güzel bu oyun güzel kazanç bırakacak gibi gözüküyor. Bakacağız. yedi spinimiz var daha. Çok güzel, çok güzel. Devam et oğlum. Devam et oğlum. Kıralım bugün belini. Çok güzel. Bak bu oyun uzaması lazım. Bu oyun uzaması lazım. Bir çarpan gel. Mutlu et. Hadi oğlum bir çarpan eksik etme. Hadi babacığım çok güzel oyun. Bir çarpan at. Ulan yeşiller geldi. Bir çarpan at artık. on çarpan yeter baba. altı yüz lira tertemiz. Boş geçmedin ya, o da yeter. Hadi oğlum devam et. Son iki spin. Bir el daha yap kıyağını. Burada nasıl kırmadın? Biraz sarstın bizi ama güzel kazanç verdi. Çok güzel kazanç verdi. Durmak yok. Yola devam. Şöyle bir tık ee, ne yapalım? Bir altı yüzden devam daha edelim. altı yüz'e güzel kazanç verdi. Bir yüz çarpan yakalarız gibi geliyor altı yüzden. Öyle gözüküyor. Kalpleri kıracağımızı biliyordum. Kırdık. Biraz daha çarpsaydı, güzel bir çarpan atsaydı orada daha güzel bir kazanç yakalardık. Çok güzel ekran. Yürür müsün buradan? Bakın kalpler nasıl dörtlere ikilere düştü. Yani oyun akışı belli arkadaşlar. Vereceğini belli ediyor. Çok güzel ekran. Muz gelir burada. Çok güzel elli çarpan var. Çok güzel, devam et. Atma abi. Ataydın iyiydi. elli çarpan yakaladık. Tertemiz baba. Beti çıkardık buradan. Bundan sonrası kar diyoruz. Yola devam ediyoruz. dört spinimiz var. Bir elma eksik olmasa iyiydi. Güzel ekran. Muz gelir. Şeker atmasa çarpan gelirdi. Bir çarpan atar mısın? Yeşiller gelecek. Geldi yirmi çarpan, karpuz gelir misin? Çok güzel. Kâra bak. Tertemiz. Tertemiz kâr. Tertemiz. Arkadaşlar güzel kazanıyoruz bu akşam. Kazanç durmuyor. İnşallah böyle devam eder. Her zaman böyle kazançlar olmuyor. Uzar mısın buradan? Uzamadım. Son spin. Yani bunu belirtmek istiyorum. Sürekli böyle kazançlar olmuyor. Yakalamışken yolmak lazım. Yolmazsanız o sizi yolar. Mutlaka deneyin şansınızı. Keyfinize göre oynayın. Borsanın açtığını oynamayın arkadaşlar kesinlikle. Bu akşam bizim gecemiz baba. Yapıştıracağız gelecek. altı yüze de güzel aldık. Güzel bir karımız var. Kasamız oldu dokuz K. Şöyle bir dokuz K'dan dokuz yüzü bir çıkarırsak. Ya hero ya merro yapıştır baba gelsin. Hadi oğlum. Bu el pek bir şey vereceğini sanmıyorum ama deneyeceğiz. Belli olmaz. Bonanza bu.
Hadi babacığım. Akıt gelsin. Çok darma duman atıyorsun. Çok darma duman atıyorsun. Son beş spin. Muzlar geldi. Bir uzatma gelir mi buradan, ekran uzamaz. Uzamaz. Belli bir şey. Uzamaz. Yaparsın baba. Son rötuşunu yap. Kah geldi. Bir çarpan daha devam et. Çok iyi. Attın karpuzu. Buradan sonra bir şey atmazsın. Ama çok güzel çarpan geldi. Tertemiz baba. Tertemiz. Beti çıkardık ve kâra geçirdik. Çok iyi. Çok güzel veriyorsun. Böyle devam et. Erik atan mı? Erik atarsın buradan sonra. Ah be. Tekte kaldı be. Uzardı bu ekran, elmaları alırdık. Rahat alırdık. Rahat alırdık elmaları. Güzel. Tertemiz. Spinsiz. Güzel el. Mis gibi baba. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Tamam mı, devam mı? Tabii ki devam. on K'nın üstünde görmek istiyorum kasayı. Ama şöyle bir R yapasım var. Bir R, R yapasım var. altı yüze de verirse baba katlar gideriz. Uzarız gideriz. Akıt bizi bonanza. Hadi bakalım. Çarpanın bol olsun dedik. Gel babuş. Çok dağınık atmaya başladı. Bu tür ekranları gördüğünüzde biraz R yapın arkadaşlar. Kârdan zarar etmeye bakın. Bakın çok saçma bir ekranlar atıyor. Ama şu tekli ekranlara bir yüz çarpan gelecek gibi hissediyorum. Uzatma atar mı? Atmadın. Çarpan da gelmedin. Bir yüz çarpan yolda gibi hissediyorum. Yolda gibi hissediyorum. Hadi oğlum. Uf, şu çarpanlara bak. Burada kırmaman. Bak burada uzaman lazım. Bu yeşiller de gelir. Bu yeşiller de gelmesi lazım. Geldi. Bir yeşil daha atar mısın? Bir yeşil daha atar mısın lütfen? Atmadı. Bir yeşil daha atsaydı beti çıkartabilirdik ama bundan sonrası yaş. Son iki spin. Aynen. Yani arkadaşlar R yapmakta fayda var. Biraz şöyle e, farm yapalım. Bir üç binden bir farm yapalım ya. Biraz oyunun dengesini karıştırmak gerekiyor. Yeşiller güzel patladı. Tertemiz. Hadi oğlum dört şeker. Farm da niye kasıyorsun ya? Bir dört şeker atarsan tertemiz. Gene on mix. Hadi oğlum güzel akıt gelsin. Oynadığım siteler arkadaşlar yorumları sabitledim. Telegram grubumuzda var. Oradan da ekibe katılın. Dahil olun. Güzel bonuslar veriyorlar siteler. Değerlendirirsiniz. Para yatırmadan para çekme ihtimaliniz var. Şansınızı değerlendirin derim. Oynamak isterseniz de risk almadan keyfinizce ufak miktarlarda oynayabilirsiniz. Şansınızı denemekte fayda var. Kesinlikle öneri değildir. Sadece biz keyfini oynuyoruz. Sizler de tercih edersiniz diyoruz. Kazanmak da var, kaybetmek de. Mutlaka bunu unutmayın. Kesinlikle banko kazandırıyor diye bir şey yok.
Kanala da abone olup videolara like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Devam ediyoruz baba. Ne diyorsunuz? Durmak yok. Yola devam dedik. Şöyle bir e, bir x alalım mı? Hadi bir x alalım ya. dokuz yüzden güzel kazandık. Bir dokuz yüz daha vuralım. dokuz binin üstüne dokuz K'dan tertemiz. Şuradan bir üç x kar yazarsak çok güzel olacak baba. Hadi oğlum akıt gelsin bakalım. Hadi ekran biraz düzeldin ama çok güzel. Bir çarpan daha. Tertemiz abo. Abo ne yaptın? Bir çarpan daha iner mi? Bir çarpan daha iner mi be? Lan bir çarpan daha iner mi? Tertemiz arkadaşlar. Tertemiz. Mis gibi. İşte bu. Tertemiz. Ver yansın, ver yansın. Bu gece bizim gecemiz. Devam ederdin aslında. Oo çok güzel. Bir de beleş spinimiz var arkadaşlar. beş spin daha verdi. Buradan yürür mü? Bir çarpan da atan mı be? Bir şeker de atarsın katlardık da güzel olurdu be. Çok güzel kazanç veriyor. Çok güzel. Bu akşam çok güzel. on win sitesi arkadaşlar. Bu akşam orada oynuyorum. on win sitesi. Bu akşam dağıtıyor ya. Vallahi dağıtıyor. Vallahi dağıtıyor. Gelsin baba. Gelsin baba. Vallahi iki katı yaptık. üç katına doğru gidiyoruz. üç katına doğru gider mi? Tertemiz. Akıt gelsin bakalım. Bir çarpan daha koy şuraya baba. Boş geçme. Hadi oğlum. Şeker attın. Yeşiller gelecek. Vallahi beş çarpan yetmez. Bir çarpan daha indir. Çok güzel oyunsun. Bir çarpan daha büyüt be. Büyüt be. Şu çarpanı büyütseydi tertemizdi.
Akıyor bu akşam maşallah.